Selamünaleyküm arkadaşlar. Yazılımcı Köylü kanalıma hoş geldiniz. İlk defa geçen sene yapmış olduğum bağ bahçe işlerini bu sene biraz daha iyi yapmak istedim. Ancak zaman bulamadığımdan dolayı malum şu anda gördüğünüz gibi bahçemi ektikten sonra hiçbir şekilde zaman ayıramadım. Aslında geçen sene daha amatör yapıyordum. Fiskiye sulamayla, işte kazma kürekle vesaire. Hani çapalamasını falan tamamıyla elle yapıyordum. Bu sene biraz daha geliştirelim dedim. Ancak zaman sıkıntısından dolayı ektikten sonra bahçeyle hiç ilgilenemedim. Şu an aynen gördüğünüz gibi her yere ot basmış durumda. Bu sene ne yaptım? Bu sene damlama sulama yapayım dedim. Öncelikle şu borular çok dandik arkadaşlar. Her yerinden çatlıyor maalesef. Yağmur, güneş gördükçe özellikle ek yerlerinden. Ortalarda herhangi böyle bir sıkıntı yaşamadım ama ek yerlerinden sürekli patlama yapıyor. Bu ana hat dediğimiz, yani başına geçen boruyu tekrardan değiştirmek zorunda kaldım. Normal nalburlarda satılan silikonlu ipli bir boru ile ilave yapmak zorunda kaldım boydan boya. Zaten buraya aldığım boru 30 metreydi. Bu mavi borudan bahsediyorum bu arada. Ancak yetti. Damlama sulamamızda şu ileride görmüş olduğunuz bir tankımız var. Bu tanktan arkadaşlar şurada bizim yukarı bölümden bir kapkaç derler. Oradan bir suyumuz çıkıyor. Oradan boruyla tanka verdim. Tanktan doğru da buraya doğru şöyle boru vasıtasıyla buraya kadar geliyor arkadaşlar. Şuraya bir ana vana koyduk. Bu ana vanayı açtığımız zaman damlama sulama işlevini görüyor. Ancak dediğim gibi bu sene maalesef bahçeyle hiç ilgilenemedim. Bahçeyi ektiğim gibi bıraktım. Sırasıyla saymak gerekirse şu en baştaki bölüme orada 2-3 tane sıra yarım, geri kalanlar tam patates. Yani yarımlarla beraber toplamda 5 sıra patates. Her sıra aralığı 1,5 metre olarak ayarladım arkadaşlar. Sebebi de şu, arasına belki pat patla girerim diye düşündüm. Ancak olmadı. 5 sıra patates, 2 sıra soğan, sonra bir sıra kavun, bir sıra karpuz, sonrasında domates, 2 veya 3 sıra domates, sonrasında biber, sonrasında papya, kırmızı papya biberi, kabak, ileride fasulye, mısır, ondan sonra semizotu şu tarafta ileride, şu en başta arkada bir semizotumuz var. Yine bu tarafta yer fasulyesi, dayaklı fasulye, mısır, kendi biriktirmiş olduğum mısır tohumu da var. Çok az da olsa ziraat mısır da ektim.
Şu köşede salatalıklarımız var. Onun haricinde aslında bayağı bir çeşit ekmiştim. Havuç falan da vardı. Maydanoz vardı. Şu ileride marullarımız olması lazım eğer yaşıyorlarsa. Çünkü dediğim gibi maalesef bahçe ektikten sonra bu sene hiç fırsat bulamadım. Bura ne çapalama yapabildim ne de bir temizlik yapabildim. Ancak bugün ne yapacağım? Bugün şöyle bir tırpan makinesi aldık arkadaşlar. Bir önceki videolarımda zaten bu tecrübe etmeye çalıştım bu tırpan makinesini. Elektrik tırpan makinesini. Ancak şimdi ben bugün bunlarla beraber otlarını biçeceğim. Ancak aslında benim bu tırpan makinesinde en çok beni ilgilendiren kısım buydu. Yani iki tane bunun çapalama aparatı var. Biz ikisini de aldık. Daha doğrusu bir tanesini şu sağ tarafta gördüğünüzü bir sevdiğimiz bir abimizden aldık. Kendisi kullanmıyormuş. Al dene dedi. Bir dene, eğer işini görürse alırsın dedi. Bunu da yine tırpan aldığımız esnaf arkadaştan aldık. Test edeceğiz. Yani bunlarla ilgili hiçbir tecrübem yok. Bu tırpan makinesinin arkadaşlar yanında gelen askı aparatı hiç hoşuma gitmedi. Mecbur ondan bir tane daha almak zorunda kaldım. Biraz daha süngerli olan. Çünkü ense bölümünde inanılmaz derecede iz yapıyor. Sonuç olarak bu makine uzun ki ben hiç alışkın değilim. Onu da özellikle belirteyim. İlk defa kullanıyorum bunu. Mesela yanında gelen maske de hiç hoşuma gitmedi. Gittim böyle bir maske aldım. Biraz daha ayarlı, fonksiyonlu gibi gözüküyor. Diğer maske sadece alınan bir lastikle tutuyor. Bu biraz daha şöyle göstermeye çalışayım. Biraz daha değişik geldi bana. Şöyle vidasıyla beraber kafanıza geçirdikten sonra şöyle sıkarak kafanızda sıkmanızı sağlıyor. Bu daha çok hoşuma gitti benim. En azından kafada kalma olasılığı daha yüksek. Çünkü kesinlikle ben maskesiz bu cihazı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Gerçekten çok sıkıntılı. Yerden ne sıçrayacağı, gözünüze, yüzünüze ne sıçrayacağı hiç belli değil. Kesinlikle bu maske olmadan tavsiye etmiyorum. Gerçekten bu gerekli. Bu video muhtemelen bunu yetiştiremem ama ben bu videomda bahçemizi çapalayacağız şimdi. Tırpan, daha doğrusu özür diliyorum, çapalamayacağız. İlk önce otunu alacağız. Otu görüyorsunuz arkadaşlar maalesef. Hatta biraz şöyle içine girmeye çalışayım. Yani inanılmaz derecede otlandı. Çünkü hiç bakım yapmadım. Bu bahçeyi biz sürdük. Aslında bu bahçemiz geçen sene şu an ekranda gördüğünüz alan kadardı. Hemen hemen buranın yarısı yoktu. Sonra biz ileriye doğru biraz daha büyüttük. Çünkü görmüş olduğunuz binanın bir arka tarafına da biz zamanda bahçe yapmıştık. Orası yaklaşık 4,5-5 dönüm civarında totalde. Dedik oraya regras otu ekelim. Çünkü kazlarımız falan var, ineklerimiz var. Regras otu ekelim. Burayı biraz daha büyütelim dedik. Burayı biraz daha büyüttük ama şöyle bir sıkıntımız oldu. Buradaki suyu tahliye edemedik. Dolayısıyla bu sene de yağışlar çok gitti. Biraz gecikmeli kaldık. Araziyi tam kurutamadık. Kurutamadan da yani nispeten biraz kurudu ama hala ıslaklıklar vardı. Sonra patoslama yaptık. Biraz oradan kaybettik. Yani her ne kadar gübreleme yapsak da hayvan gübresiyle biz burayı gübreledik. Biraz bakımsızlıktan, biraz da bu tarafı yeni açmamızdan. Mesela buradaki otları görüyorsunuz. Çok daha fazla. Bunun dibinde çünkü biraz tavuk gübresi var. Daha önce bizim çiftliğimizden kalan tavuk gübreleri vardı. Onu buraya yaymıştık. Buradan topladık ama dibinde kalan bile bize yetti. Zaten otun boyutundan şöyle göstereyim.
kendini belli ediyor arkadaşlar. Şimdi bugün nasip olursa tırpanla otlarımızı biçeceğiz. Misineyle yapacağım bunu. Buraya misine girer mi bilmiyorum ama deneyeceğim şansımı. Çünkü daire bölümünü hiç kullanmadım. Gerçi tırpan makinesini de ilk defa kullanıyorum. Diğer taraftaki regrası biçmek için kullandım ilk defa. Hem yavaş yavaş kullanacağım hem kendimi riske atmadan. Bakalım İnşallah bugün buraya bitirebilir miyim bilmiyorum ama dediğim gibi benim için önemli olan kısım çapalama aparatlarıydı. Bu iki çapalama aparatını da test edeceğim. Bunları video çekeceğim. Bunları güzel bir şekilde video çekip umarım faydalı bir video olur diye düşünüyorum. Yani bu ikisi çünkü benim için çok önemliydi. En çok bu tırpan makinelerinde ilgimi çeken nokta buydu. Şu lastiklerimizin içine de lavanta ektik arkadaşlar. İleride birkaç çeşit çiçeğimiz var. Çam fıstığı tohumundan filizlendirip onu yetiştirmeye çalışıyorum aynı zamanda. Orada gül ağacımız var. Kazlarımızın bölümü burada. Şimdi havuzumuz burada. Kendi suyumuz da orada. Şimdi biz buradan çıkan otu da zaten bir yere atmayacağım. Bunları da kazlara vereceğim. Çünkü biraz elimde yolup verdim. Gayet de güzel yiyorlar. Hiçbir sıkıntı, bir problem yok. Bakalım. Ondan sonra damlama. Gerçi bu sene daha 2 gün önce bile yağmur yağdı. Hatta domatesleri şurada göstereyim. Hiç bakım olmamasına rağmen şu anda domateslerimiz çıkmaya başlamış. Hiçbir şekilde bakım yapmadık arkadaşlar bu sene maalesef. Ona rağmen burada domateslerimiz çıkmaya başlamış. Şu ileride de var. Şu ileride de var. Bayağı bir var. Biberlerimiz var. Papya biberimiz var. Bayağı bir şeyler ektik. Bakalım, ben bile unuttum yani. Çünkü 2 aydan fazla oldu galiba buraya ekeli hemen hemen. Ben bile unuttum yani. Kavun mesela şurası bir sıra kavun, bir sıra karpuz ama hangisi kavun, hangisi karpuz, çıktılar mı, çıkmadılar mı? Hiçbir fikrim yok. Haydi şimdi tırpan motorumuza başlayalım. Otumuzu biçelim. Sonraki videolarda ben bu kıyaslamayı yapacağım arkadaşlar. Çapalama aparatlarıyla ilgili bir bu model var. Bir de bu patlatların ucundaki küçültülmüş modeli şeklinde. Ama satan arkadaş, tanıdığımız bir esnaf arkadaş dedi ki makine yoruyor dedi. Hani toprağın içindeyken hani eğer saplamışsa orada sakın makine zorlama dedi. Çünkü bu makinelerde internetten de araştırdım ben. Gerçi biz internetten almadık ama güvendiğimiz bir arkadaşımızdan aldık. Bu makinelerde mesela bir önceki videomda bahsetmiştim. Aparatlara hariç 3500 TL vermiştik biz bunu ama bunun daha uygun fiyatları da olabiliyor ama şu borusunu değiştiriyorlarmış arkadaşlar. Öyle bir şey duydum ben. İnternette de baktım, bunu inceledim. Sonradan inceledim. 3 beygirlik bir makine bu. Bunu tavsiye ettiler bize. Biz de gittik bunu aldık. Bu borusunu değiştirip daha uygun fiyatlara verebiliyorlarmış. Şöyle borusunu da göstereyim. Bu borusunu değiştiriyorlarmış arkadaşlar. Öyle bir şey duyduk. Hem de sağlam bir kaynaktan duyduk.
O yüzden bu fiyatı çok değiştiriyormuş arkadaşlar. Eğer almayı düşünen varsa bunu da not olarak belirtmiş olalım. Haydi geçelim şimdi otlarımızı biçmeye çalışalım. Bakalım misineyle bu otları yapabilecek miyiz? Daireye ihtiyacımız olacak mı? Evet arkadaşlar, şu anda önümü görmekte zorlanıyorum gerçekten. Çünkü damlama sulama borularım var. Onlara zarar vermeden bir şekilde yapmam gerekiyor bunu. Hafiften de akşam güneşi de gözüme vuruyor şu anda. Zaten biraz da işin acemisiyim. Böyle yavaş yavaş yapmaya çalışacağım. Bakalım şuranın en azından sonuna gidip bir görmek istiyorum. Çünkü her an yılan da çıkabilir. Ne çıkacağı da belli değil.
Evet, sanırım şu anda bunu izlediğiniz zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Yani inanılmaz bir ot var. Ben bunu misineyle olmaz diye düşünüyordum ama vallahi gayet de güzel oldu. Herhangi bir şekilde misinem de kopmadı. Yani o vurup da tekrardan misineye çıkartmama da gerek kalmadı şu anda. Eğer böyle giderse güzel. Çünkü daire olayı biraz bilmiyorum. Ben hiç acemisi olduğum için şöyle daha iyi göstereceğim galiba. Yani uzunluk hemen hemen 1 metreye yakın. Ot basmış. Fena. Yani burada soğanlarım da var. Şu ortaya birkaç tane kaçmış ama soğanlara da bir şekilde zarar vermemem gerekiyor. Damlama sulama borularıma zarar vermemem gerekiyor. Yani bayağı bir sıkıntılı olacak gibi gözüküyor şu anda. Neyse, artık yavaş yavaş yapacağız arkadaşlar. Yaptığım kadarıyla da videonun sonuna eklemeye çalışacağım arkadaşlar. Haydi devam edelim. Akşam serinliğinde inşallah biz bunu bayağı bir yola sokmuş olacağız. Evet, bahçeden almış olduğumuz otları da hiçbir şekilde ziyan etmiyoruz arkadaşlar. Hepsini kazlarımıza vereceğiz. Gayet de afiyetli bir şekilde yiyorlar. Bu da güzel oldu. Otumuz bile ziyanın gitmiyor arkadaşlar. Aferin benim oğluma. Hadi bahçedeki hepsini toplayalım oğlum, kazlarımıza verelim, tamam mı?
Aynen.
Evet arkadaşlar, kabasını aldım otlanmanın ama dışarıdan göründüğü gibi değilmiş arkadaşlar. İçine girdiğim zaman daha iyi anladım. Yani inanılmaz derecede otlanmış. Çok az zayiatla çıktığımı düşünüyorum buradan. Yani birkaç parça domates veya işte bu fasulyelerde galiba birkaç yere zarar verdim. İnşallah damlama sulamalara zarar vermemişimdir. Bayağı bir dikkatli olmaya çalıştım elimden geldiğince. Az önceki gördüğünüz görüntüyle şimdiki arasındaki farka bakar mısınız? Yani ben çıplak gözle bile gördüğümde bu kadar tahmin etmiyordum açıkçası. Yani gerçekten hele şu kısım, tavuk gübresinin olduğu kısım inanılmaz derecede otlanmış yani. <clears throat> Bayağı bir hassas davranmaya çalıştım elimden geldiğince. Birkaç yere mutlaka zarar verdim. Ama büyük oranda şu anda ortaları açtım en azından şu anda. En azından rahat rahat burada yürüyebiliyorum. Yani şuradan çıkan ota bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle göstermeye çalışayım. Yani bir de ben bunu şimdi kaldırıp kazlara vereceğim. Yani haddinden fazla ot varmış. Yani ben içine girmeyince gerçekten anlaşılmıyormuş. Buralar patates komple. Bayağı bir açıldı. Artık yarın veya yarından sonra tekrardan bir gözden geçirip tekrardan bakacağım. Sonra çapalama aparatlarını işte ilk önce birini sonra diğerini hem test etmiş olacağım. Hem de tecrübe sahibi olmuş olacağım. Şurada hatta bizim bezelyelerimiz dahi varmış. Bezelye, havuç, maydanoz, mısır, fasulye, yer fasulyesi, dayaklı fasulye, ileride salatalıklar, kırmızı papya biber, salatalık, normal biber, domates. Domatesler iyi bile çıkmış yani arkadaşlar. Kavun karpuzla ilgili şu an hiçbir şey görmüyorum. Yani yaparken soğanları bile kaybettim yani. Soğanlar nerede değil. Yani inanın çok zordu yani. Otların arasında o kadar seçmek çok zor ki. Yani maalesef bu sene ilgilenemedim. Dolayısıyla bu kadar ot bastı. Yani geçen sene ben bunu aslında kazma kürekle falan yapıyordum. Yani aslında makine de alalı bayağı bir oldu ama yine de bir türlü fırsat bulup yapamadık. Yani bunca otun arasında şu domatesin çıkması yani Allah'ın bir işi ne diyeyim, Allah'ın takdiri. Yani ben şunu bile beklemiyordum arkadaşlar açıkçası. Şöyle göstermeye çalışayım. Biberler yavaş yavaş çiçek vermeye başlamış. Onları gördüm aralarda. İleride bezelyelerimiz varmış. Onu hep unutmuşum ben artık, ne ektik, ne çıktı, ne oldu. İnanın o kadar çok karıştı ki. 2 aydan beri dediğim gibi 2 önce ben buraya ektim ve bıraktım. Bir daha ne bakımı yaptım ne çapalama yaptım. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Damlama sulamayı çektim, ektim ve bıraktım. Burada bezelyelerimiz varmış. Yani ben bunu hep unutmuşum. Demek ki arada birkaç bir şey kaçırmışım ya da unutmuşum. Mısır, fasulye, kabak. Bu sıra fasulye ve mısır ekmiştim. Dayak dikmemek için yaptım ama yine de dayak gerekiyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Geçen sene bayağı bir ilgileniyordum. Yani sabah saat 5-6 gibi böyle güneş çıkmadan işte sabah saatlerine başlıyordum. 2-3 saat güneş gelene kadar uğraşıyordum. Geçen sene de güzeldi. Çok şükür. Yani tabi bu sene bahçe biraz daha büyüdü. İş yükü biraz daha arttı. Üstüne üstelik bir de zaman bulamadım. Yani iş yetiştiremiyorum. Bayağı bir yoğun çalışıyorum. Buraya ancak daha fırsat bulabildim. Bir sonraki videomda arkadaşlar iki çapa aparatı ile ilgili bilmiyorum. Onlara tek video mu yaparım, ikisini ayrı ayrı video mu yaparım. Çünkü o videolarla ilgili ben de internette bir şeyler izledim ama çok yeterli görüntü olduğunu düşünmediğim için bunlarla ilgili de video çekmeye çalışacağım arkadaşlar inşallah. Şimdi artık benim son bir işim kaldı. Burada kabotları alıp kazlara vermek kalıyor arkadaşlar. Arkadaşlar takipte olursanız güzel olacağını düşündüğüm yine farklı işlerle alakalı videolar çekmeye devam edeceğim. Takipte olduğunuz sürece bu güzel videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.